Şimdi esas o başlığa geçelim o zaman. Çok doğru söylediniz. Şu sosyal medya, yani bir yandan gerçekten çok iyi ama bir yandan nelere yol açabiliyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde Twitter'da Ali Yeşildağ'a ait gibi. Çünkü birçok bir anda o tarz o isimde adresler açılmaya başladı. Siz de görmüşsünüzdür. Bir hesapta Muharrem İnce'ye ait olduğu iddia edilen görüntüler yayınlanmıştı. Muharrem İnce de sonra İsrail işi dedi biliyorsunuz, yani şu anda sizin de kınadığınız o görüntülerden bahsediyoruz. Detay elbette vermeyeceğim. Çok net anlaşılmıştır. Fakat Ali Yeşildağ'ı taklit eden hesabın AK Partili troller tarafından kullanıldığı iddia ediliyor. İddia diyelim.
Kurulduğu. Yani kurulduğunu Ali Yeşildağ kendi söylüyor.
Kendi söyledi, evet, isim de veriyor.
İsim veriyor.
Şimdi sonra o hesap uçtu bu arada.
İddia değil yani.
Bir saat sonra, bir saat önce kadar bir baktık hesap ortadan gitmiş.
O zaman Ali haklıymış.
O zaman haklı diyorsunuz. O zaman ince kasetini yayan aktroll çıktı iddiası diye biz söylüyoruz. Hani gazetecilik vasfımıza dayanarak yine böyledir kesindir demek istemiyoruz ama gerçek mi çıktı? O zaman gerçek çıktı.
Şimdi bakın yine eskiden şöyle bir laf vardı. Delikli demir çıktı, mertlik bozuldu. Şimdi sosyal medya çıktı, yani mertlik değil, her şey bozuldu.
Sosyal medya çıktı.
Bunlar iftira olabilir,
Hı hı.
şüphe olabilir, her şey olabilir. Ama iddianın sahibi isim veriyor ve kanıtlıyor.
Kanıtlıyor aslında, evet.
Bu önemli. Şimdi diyor ki Ali,
Bir de şu detayı da vereyim İsmail Bey. Geçmişte hesapta 6284'ün kaldırılması için paylaşımlar yapılmış. Atatürk'ün aleyhine tweetler atılmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı öven tweetler atılmış. Bu kadar mı tesadüf dedik?
evet bu kadar mı tesadüf? Yani insanları tabii böyle zekalarına saygısızlık, akıllarına saygısızlık.
Tabii.
Biz biliyoruz da işte seçmeni etkileyebildiklerini düşünüyorlar. Belki kısmen etkiliyorlar. Şimdi Ali Yeşildağ bir mesaj atmış. Gördüm. Cesur gazeteciler deyip peşinden de eklemiş ama. Yani ne yapsın gazeteciler işte hemen FETÖ'cü deyip içeri atıyorlar. Yani Türkiye'de bir baskı var. Herhalde bir FETÖ'cü videolarını yayınlamış Cevher bilmem kim diye. Bunun üzerinden şey yapıyor.
Evet, bir hesap onunkini yayınlıyor.
Ha, ben de bugün bir tweet attım.
Evet, evet.
Tamam da yani dedim ki biz sürünürken, baskı görürken sizler sahil kentlerinde yatlarınızda dolarları eziyordunuz, yiyordunuz, alemler yapıyordunuz. Ali Yeşildağ kendisi de diyor zaten yani ben de bu işlerde yaptım, suçluyum, suç ortağıyım. Şimdi böyle bir itiraf mutlak ve mutlak soruşturulmalı, araştırmaya tabi tutulmalı.
Bülent Arınç da biliyorsunuz soruşturulmalı dedi.
Evet tabii canım yani biz demesek de bu böyle yani.
Olmalı, evet.
Şimdi her şeyi tamam 15 Temmuz iğrenç FETÖ'cüler, şerefsiz FETÖ'cüler, bunlar tamam. Ama bu ne yani, hani çok iyi bir mücadele yapmıştık. FETÖ'cüleri bertaraf etmiştik. Hepsi kaçmıştı. Bunlar Ali Yeşildağ'ın anlattığı şeyler hala devam ediyor. O şirketler var. Yani şimdi o şirketler olmasa, o insanlar olmasa, adamın kendisi ortağı olmasa hadi iftira diyeceğim, FETÖ'cüler yaptı diyeceksin. Ama bunun böyle de bir yanı var. Yani
Tabii soruşturulsun, gerçek ortaya çıksın diyorsunuz.
nereden tutsan çürük. Evet, aynen öyle.
Yani soruşturulsun, görelim.
Umarım da soruşturulur. Çünkü
Evet.
işte böyle böyle Adalet ve Kalkınma Partisi kaybedecek duruma geldi. Umursamaz, dış güçlere yamamak, her şeyi görmezden gelmek falan, bunlar doğru şeyler değil. Bu iddiaların hepsi, bir tane daha var açıklamalar yapan bir.
Delilerin delisi hesabını mı kastediyorsunuz?
Delilerin delisi mi ne?
Evet.
He. Yani harbiden deli, ben deli gibi görüyorum ama yani anlattığı şeyler biraz böyle soruyoruz gazeteciler arkadaşlar.
Muhammed Yakut, evet.
Ya bir kısmı diyorlar ki evet bunlar var, şunlar oldu, bunlar gel.
Akla hayale gelmeyen iddialar olunca tabii ki kimse de işte soruşturulması o yüzden önemli.
Evet ya insan çok şok oluyor.
Yani Türk adaletinde soruşturulsun isteniyor.
Evet. Evet yani Türkiye'de cesur gazeteci arayanlar cesur gazeteci olması için hiçbir zemin bırakmadılar. Bu zemini sadece Adalet ve Kalkınma Partisi ya da bu sistem değil. Hepsi zaten diyor ben de suç ortağıydım. Öbür delilerden delisi de diyor. Harcalık ettim diyor. Yani bu pisliğin bizzat içinde olan adamlar hepsi. Yani bunlar temiz, biz temiziz. Onlar pis diyen değil. Biz de pisiz, onlar da pis. Paylaşamamaktan dolayı kavga etmişler. Öz kardeşleri ya. Şimdi ben geçen gün şey dedim yani. Recep Tayyip Erdoğan yani eğer bunlar doğru olsa mesela demez mi ya Hasan Yeşildağ, gel lan buraya, bu kadar para kazandınız. Kendi öz kardeşinize 3 kuruşu vermeyip bizi niye rezil ediyorsunuz diye ben döverim dedim böyle. Ben bir suç istesem suç ortağımı. Yani hakikaten biraz mizahi bir şey olsun diye anlattım bunu. Hakikaten şey yani hangisi doğru hangisi yanlış, niye soruşturmadan nasıl anlayacağız bunları?
Niye videolar kaldırılıyor?
Evet yani nasıl anlayacağız bunu?
Evet.
Tamam bu yok diyorsan rahat rahat aç bir soruşturma, bak bakalım ne oluyor. Yani maalesef bu kadar diyebiliyoruz yani.
Evet.